Selam. Hepinizi öpüyorum öncelikle. Bugün Dyson'ın saç şekillendirici setini deneyeceğiz. Ablam almış. Hadi bir bakalım nasıl yapıyor, size de göstereyim dedim. Önce içinden çıkanları bir göstereyim. Neler var? Bir tanesi fan ayarı için olan düğme. Diğeri ısı için olan düğme. Bir de açıp kapama düğmesi var. Bu üzerindeki kıvırcık için e, maşa başlığıydı. Kalın olan başlık. Bu şu an gösterdiğim başlık saç kuruturken elektriklenmesini önleyen saç kurutma aparatı gibi düşünebilirsiniz. Bu diğer e, maşa. Bu ne diye soruyorum şu an. O da filtre temizlemek için bir aparatmış. Filtre temizliğinde kullanılan. Tabii içinde bir tane de kullanım kılavuzu çıkıyor. Evet, yeni başlığımız geliyor. Bu da fırçamız. Saçını kuruturken tarak, tarak fırça nasıl diyorsanız. Bundan iki tane var. Bir büyük, bir küçük. Evet, diğeri de bu. Bir aparat daha var. Ben onu burada göstermemişim. Kenara koymuşum herhalde, unutmuşum. Bu önlere falan fön çekebilmek için fön tarağı gibi olan yuvarlak fırçalardan. Fön fırçası diyebilirsiniz. Öyle bir başlık. Onunla birlikte toplam altı tane fırçası var. Başlığı var. Toplam altı başlık. Burada bir dikkat edilmesi gereken püf nokta var bunu kullanırken. Direkt saçınıza uygularsanız çabuk sönebiliyor, çabuk düşebiliyor. Ama bir şekillendiriciyle kullanırsanız hem mesela ısıya karşı korur kullandığınız şekillendiriciyle, hem de daha uzun süre kalıcı olmasını sağlıyor. Deneme çalışmalarımız başlasın. <laughs> Şimdi bunun iki yönü varmış. Sağ sola işte ne tarafı yapacaksanız yukarıdan döndürmeniz gerekiyormuş. Bilmeyince hemen onu öğrendim. Nasıl yapıldığını. Soruyorum hala. <laughs> Oradan oradan nasıl, şuradan buradan. Şimdi öğrenmiş bulunmaktayım. Hop, kendi çekiveriyor zaten. Gerçekten çok güzel bir makine. Çok pratik. Eliniz alıştığında da çok hoşunuza gidiyor. Bir de ben çok böyle doğal dalgaları seviyorum. Siz de öyle seviyorsanız tam size göre bir makine. Ama ilk aldığınızda böyle biraz e, yönünü şaşır, şaşırabiliyorsunuz. Farklı gelebiliyor. Eliniz alıştığında daha hızlı, daha pratik oluyor. Korkmayın. Ben birazcık bocaladım ilk başında. Terse çevirdim, oraya çevirdim. Kendime göre ayarladım.
Evet, sonunda galiba <laughs> yönünü başardım. Şimdi hazır elim alışmaya başlamışken ben birazcık yapayım. Sonuna doğru tekrar bir görüşelim. Bu arada sesi de gerçekten e, çok az makinenin, yani öyle çok gürültü çıkaran, gürültü yapan bir makine değil. Ve saçı da gerçekten yıpratmıyor. Zaten görüyorsunuz saçlarım sarı. Ekstra normal saçlara göre daha ince telli olabiliyor. Daha kırılgan olabiliyor. Ama hiçbir şekilde saçıma zarar vermedi. Öyle eli yakan da bir zaten sıcaklığı yok. Ayarlıyorsunuz. İki ayarı var zaten, oradan istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi birazcık yapayım. Sonrasında tekrardan görüşüyor olalım. Bakalım sonucu siz beğenecek misiniz? Ben ürünü gerçekten çok beğendim. Aramızda ürünü kullanan arkadaşlar da varsa yorumlara değerlendirmenizi bırakırsanız diğer arkadaşlara bir faydamız dokunsun diyorum. Eğer videom faydalı bir video olduysa videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum.